Evet arkadaşlar, bugün herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Görüyorsunuz işte bugün. AYDEDE Elektrik'te söylediğim gibi Aqua Park'ı koşacağını söylemiş Emir abi. Gençler. Baksana arkadaşlar, her taraf Samsung dizmiş. Sanki böyle tır tıra gibi benziyor. Tır var ya, metro gibi. Sanki ben metronun içerisinde hissediyormuş gibi, trene biniyormuş gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben buralardayım. Buralarda kalabalık değil de havuz çok kalabalık bir yer gençler. Evet, şurada kafe var. Şemsiyede oturma yerleri, kahve içme yerlerinde oturuyorum. Havuzdan iniyor. Burası aile havuzu gençler. Oradan çocuk havuzuna giriyor gençler. Ben oraya gitmiyorum çünkü. Buraya tek başına gidenler almıyorlarmış. Ailesi varsa aileyle giriyorlarmış. Şimdi görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu videoyu like atmayı, abone ol, sevinmeye başlayacağım. Gelmiş bulunmaktayız. Havuzdayız gençler. Bahçeşehir'in manzarası güzel gözüküyor bakın. Görüyor musunuz? Güzel görünüyor. Şimdi bugün çok sıcaklan. Şimdi ben sıkılmıyorum da şimdi havuzda olduğumuz için, çıplaklıkla durduğumuz için sıcaklamıyorum. O yüzden burası güzel, serin. Serin yani gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Ama yani bir yere gittiğimizde, gezmeye gittiğinizde sıkılıyorsunuz da havuza gidip serinliyorsunuz. Serinledikçe bu sefer sıkılmıyorsunuz. Sıcaklıktan kurtulmuş oluyorsunuz. Ama buradan evlerin içleri çok sıcak. Abi baksana nasıl Samsung'ları dizmişler ki. Annem kafeden kalktı. Biz şimdi Samsung, bizim Samsung, bizim yerimize gidiyoruz. Bizim yerimize, Samsung yerimize gidiyoruz. Çocuk güvenlik kulübesi kötü davrananlarını düdük öttürüyorlarmış. Havuzdan, kapıdan çıkılıyorlar. Bir daha almıyorlar buraya.
Şimdi havuz biraz kalabalık ki gençler çekmeyeceğim. Söyleyeyim sana. Bizim yerimize geldik gençler burada. Şimdi etrafını çekmeden havuzu biraz dikkatli bir şekilde görüntüyü algılamak istiyorum da.
Ali sen gel tamam mı? Şimdi abi çekiyoruz. Burada böyle dur. Burada bekle, ben şimdi çok uzağa gideceğim şimdi, tamam mı?
Arkadaşlar bizim yeni otoparklı bina biraz şuradaki köşede gözüküyor. Burada arkadaşlar. Bir annem videoyu kapat da diyor, bir şey diyeyim bir dakika. Ben etrafını çekmeyeceğim de lan. Anne ne oldu? Anne? Bak tam orada gözüküyor yani. Bizim AYDEDE Elektrik'te yukarıda kaldı gençler. Eski Atatürk Ortaokul burada kaldı ama dışını boyamışlar. Efendim ne var ya? Tamam düzgün konuşuyorum. Ne var? Niye girmiyorum ki anne? Bir dakika konuşuruz. Videoyu bitireyim de konuşuruz. Eski okul burada kaldı. Eski okul biraz gözüküyor da. Yani 3 katlı bina yani. İlkokul gençler. 5 tane sınıf almışlar. Eskiden eskiydi. Tadilat yaptırmış. Burası yani. Burada yüzüyorum. AYDEDE Elektrik tam ileride kaldı. Şu bak tam otoparklı bina var ya. Şu otoparklı binanın arkasında kalıyor AYDEDE Elektrik. 2021'de gitmiştik, gezdirmiştik. Onun binanın içi kötünü takipçilere gösterdim, gezdirmiştim. Evet arkadaşlar, annem şimdi videoyu kapat diyor, tamam da şimdi fazla dayanamayacağım. Bak hava bayağı güneşli, sıcak görüyorsunuz. Her taraf yanıyor. Esenkent yanıyor, buralar yanıyor. Her taraf yanıyor gençler. Şimdi saat kaç gençler?
Arkadaşlar saat 4'ü geçiyor. Birazdan AYDEDE Elektriğe gideceğiz. Videoyu açmayacağım. Bir şeye gelmeyecek çünkü. Kendinize iyi bakın. Bugün AYDEDE Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Görüşürüz üzere. Bay bay arkadaşlar. Kaydı kapatıyorum. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.